Ne?
Gel biraz daha. Gel gel.
Bana doğru gel.
Ben abiyle gittiğim zaman köye, çocuklara hediyeler verdiğim zaman yaptığı hareketler, görünüşleri, düşünceleri, bakış açıları kendimi buldum orada. Kendi çocukluğumu gördüm orada. Ve dedim ki işte benim yapmam gereken iş bu. Ve o günden sonra artık kendi yaşantımı, kendi duygularımı, o mutluluğu bütün insanlara yansıtabilmek için elimden geleni yapmaya çalıştım. Bizim sosyal medya hesaplarımızdan bir oyuncak da sen ver diye buraya hediyeler geliyor. Biz de oyuncakları gidiyoruz, kargolardan alıyoruz. Depomuza getiriyoruz, depomuzda dizayn ediyoruz. Acayip heyecanlanıyorum. O çocukların mutluluğu, gülüşleri, oynayışları aklıma geliyor. Onların o düşüncesinden, yapacağım işlerden, heyecandan yani gözüme uyku girmiyor. Ve sabahları hep erkenden kalkıyorum, çok erkenden. Gideyim aman eksik bir şey olmasın, bütün çocuklara yetecek kadar oyuncak olsun, hepsini mutlu edebileyim diye çok düşünüyorum ve ya o heyecan ayrı bir tat. Gel sen al şimdi. Gel.